Koydum sevinçlerimi önüme, baktım hepsi sensin. Yazdığım şiirlerin her hecesi.
Hanımefendi, hanımefendi. İyi misiniz?
Sizin oradan bakınca iyiymişim gibi görünüyor muyum beyefendi?
Durun, bacağınızı oynatmayın sakın, kırık olabilir.
Ya sizin araba kullanırken önünüze bakma gibi bir huyunuz yok mu acaba?
İyi de hanımefendi, ben öyle kendi yolumda gidiyordum. Siz bir anda kendinizi yolun ortasına atınca...
Ha? Harika. Yani benden özür dileyeceğinize şimdi kalkmış bir de beni mi suçluyorsunuz?
Bakın hanımefendi, özür dilememe gerektirecek bir kabahatim olsa dilerim ama... Yani burası yaya geçidi falan değil ki. Siz yanlış yerden karşıya geçmeye kalktığınız için...
Ha?
Sizi bir hastaneye götürmemi ister misiniz?
Hayır istemem. Ben kendim giderim. Sonuçta her şey benim aptallığım yüzünden oldu. Yani bu durumda sizin hiçbir suçunuz yok. Öyle değil mi?
Hanımefendi.
Lütfen kolumu bırakın. Sizden bana acımanızı falan istemiyorum.
Ama bu acımak değil ki. Ben sadece size yardım etmek için...
Hadi siz yolunuza devam edin. Bir de benim yüzümden işinize gücünüze geç kalmayın.
Hanımefendi, hastaneye gitmek istemediğinizden emin misiniz? Benim bir yere geç kaldığım falan yok. Sizi götürebilirim gerçekten.
Eminim eminim. Bakın bacağımı oynatabiliyorum. Kırık falan yok yani.
Peki. Siz bilirsiniz. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
İyi günler.
İşe de geç kaldım zaten. Dün de otobüs bozuldu diye geç kalmıştım. Bu sefer kesin kovacaklar beni.
En azından sizi iş yerinize bırakmama izin verin.
Teşekkür ederim. Ben şuradan bir taksiye biner giderim.
Bu saatte buradan boş geçen bir taksi bulmanız imkansız hanımefendi. Hadi gelin bırakayım sizi. Taksiyi beklerken daha çok geç kalmayın işinize.
Sırf bunu suçlu olduğunuzu bildiğiniz ve benden özür dilemek için yapıyorsunuz değil mi?
Nasıl?
Evet, siz haklısınız. Gerçekten size çarptığım sırada önüme bakmıyordum. Başımı arkaya çevirmiştim. Başka bir tarafa bakıyordum. Özür dilerim.
Ya aslında ben de şu ilerideki trafik ışıklarından geçebilirdim.
O da doğru.
Ama hala siz suçlusunuz.
Tamam. Hadi gidelim.